Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrar mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim kadayıf burması tatlısı var. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Şu burada yedi yüz gram kadayıfım var. Şurada da beş yüz gramdan fazla ceviz içi var. Ve hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle kadayıfı alıyorum. Şöyle bölüyorum. Şöyle her tarafını eşitliyorum ve biraz da şöyle bastırıyorum. Şöyle ceviz içini ortasına döküyorum. Şöyle ucundan tutup sarıyorum. Şu şekil sardım ve şöyle burada bir tane borcam var. Yağlıyorum. Şöyle borcamın her tarafını yağladım ve şimdi sarmış olduğum kadayıfları borcamın içine koyuyorum, yerleştiriyorum.
Evet arkadaşlar, kadayıf sarmalarını yaptım. Bakın tepsi doldu. Şimdi üzeri için yağını eritiyorum. Şöyle bir tane tavayı aldım. Bir yemek kaşığı tereyağı, yarım su bardağı sıvı yağ, şöyle yüz yirmi beş gram da margarini koydum ve ocağın üzerine götüreceğim, iyice eriteceğim. Şimdi kadayıf sarmalarını dilimlere ayırıyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, bıçakla biraz zor kesildi. Ben şimdi şöyle makasla dilimliyorum. Bakın makasla daha kolay kesiliyor. Bakın yağı iyice kızdırdım ve şimdi üzerine şöyle döküyorum. Şöyle her tarafına gelecek şekilde yağını döküyorum ve yüz seksen dereceye ayarlamış olduğum fırının orta katına yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kadayıf burmasının tatlısını ayarlıyorum. Şöyle bir tane tencereyi alıyorum. Bakın bardak ölçüsü iki yüz milim ve altı su bardağı toz şekerini şöyle tencerenin içine boşaltıyorum ve üzerine yedi su bardağı da su ekliyorum. Tam yedi su bardağı da suyunu ekledim ve şimdi karıştıracağım. Ocağın üzerine götüreceğim. Bakın iyice şekeri biraz erittikten sonra şöyle yarım parça limonu da ekliyorum. Ocağın orta gözüne götürüyorum.
Bakın burada biraz ceviz içim arttı ve biraz da kadayıf arttı. Bunları da başka zaman değer, başka şeyden değerlendireceğim. Bakın şerbeti ocağa koydum. Bakın kaynamaya başladı. Ara ara karıştırdım. Bir yirmi yirmi beş dakika daha tekrar kaynatacağım. Evet arkadaşlar, şerbeti ocağın orta gözüne koydum. Kaynamaya başladıktan sonra yirmi beş dakikadan fazla kaynattım. Bakın kıvamı oldu. Şimdi ocağı kapatıyorum. Ben şöyle bir test yapıyorum. Elime birazcık şöyle yapışıyor. Tamam, kıvamı oldu. Şimdi kapatıyorum ocağı. Soğumaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, kadayıf burmasını fırında çıkardım. yüz seksen dereceye fırını ayarlamıştım. Biraz kızardıktan sonra yüz yirmi, yüz yetmiş dereceye düşürdüm ve bir saate yakın pişirdim ağır ağır. Bakın çok güzel oldu ve çıkarttım. Soğudu biraz. Şerbetini de ılıttım. Şerbetini de kaynamaya başladıktan sonra şöyle yirmi beş dakikadan fazla kaynattım. Şimdi biraz şerbet de soğuduktan sonra bakın şöyle şerbetini üzerine döküyorum. Gerçekten çalışanlar için çok güzel, harika bir fikir. Çok da güzel olmuş. Deneyen herkese afiyet şeker olsun. Bakın alt üst çok güzel kızardı. Deneyen herkese afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.